Erdem bugün kocaman bir sürpriz yumurta açacak. Anneciğim bunun üstünde dinozorlar var, gördün mü? Bakabilir miyim? Bak. Dinozorlar var bu yumurtanın üstünde. Hem de kocaman. Evet anneciğim bak. Çok güzel. Aç bakalım ne var acaba içinde bunun. Sürpriz yumurta açıyoruz biz bugün. Çok büyük bir yumurta bu. Dinozorlar olan bir yumurta. Dur anneciğim şunu şöyle koyalım. Hii, çikolatası kırılmış. Şuraya koy anneciğim çikolatalarını. Çikolatalarını buraya koy. İçinden ne çıkacak acaba? Çok heyecanlı. Anneciğim buraya koy çikolatalarını. Kocaman anneciğim bu yumurta ne kadar büyük değil mi oğlum? Diğer yumurtalar küçüktü. Bu çok büyük bir yumurta. Evet, oradaki çikolatasını da al. Çikolatalarını daha sonra yersin. Ay <laughs> buraya da düştü. Bunu da koyalım buraya. Evet. Hadi açalım mı artık? Acaba ne çıkacak içinden? Yardım edeyim mi ben sana? Ver. O öyle açılmıyor ama ben sana yardım edeyim anneciğim. O birazcık zor açılıyor. O birazcık zor açılıyor. Bak şöyle sıkıştırmamız gerek. Heh. Şimdi aç bakayım. Wow, Erdem içinden araba çıktı. Çok güzel. Annem bak, mor bir araba çıktı. Ne kadar güzel, değil mi oğlum? Çok güzel bir araba çıktı içinden, yaşasın. Erdem beğendin mi oyuncağını? Bu sefer yumurtamızdan çok güzel bir araba çıktı. Çok güzelmiş. Çok beğendim Erdem bunu. Ne kadar güzel. Hangi renk bu? Hangi renk Erdem? Hangi renk? Bakayım ne oldu? Ne olmuş burasına? Bir şey yok anneciğim. Böyle tekerleri. Tekerleri var. Mor renk bir araba. Çok güzel. Bay bay yapalım mı anneciğim? Hadi bay bay yap bakayım. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.